Barikattı derken işte yollara mayınlar döşeyelim derken yaşanmaz hale getirdiler Diyarbakır'ı biliyorsunuz teröristler. Vatandaşın tepkilerini zaman zaman aktarıyorum size kahvaltı haberlerinde. Şimdi Kaynartepe, yeni adresleri teröristlerin Kaynartepe. Çatışmalar yaşandı. Çatışmalar yaşandıktan sonra bölgeye giden HDP milletvekilleri var. Bunlardan biri Ziya Pir. Tam devleti suçlamaya başlayacaktı. O hendek kazanları, çoluğun çocuğun içine bomba atanları, karne alan çocuklara saldırdılar biliyorsunuz. Onları savunuyor bu milletvekilleri. Tam başlayacaktı HDP milletvekili PKK'ya laf söylemeden güvenlik tedbirini alanları eleştirmeye ama hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Ya bunu devlet bize yapmamış.
Devlet yapmadı. Ben 30 yıldır bu sokakta büyümüşüm abi.
Hayır, devlet bunu yapmamış.
Bugüne kadar devlet ben görmedim geldi böyle bir şey yaptı.
Kimse burada devlet gelip benim kapım eve roket girmiş ha. Devlet hangi eve? Eve roket atmış.
Tam devleti suçlayacaklardı ki hiç de beklemedikleri bir tepkiyle karşılaştılar.
Roket girmiş eve. Eve roket girmiş ya. Böyle değil yani ya. Hak arayışı böyle değil yani. O kendi halkına sahip çıkmak böyle değil yani ya.
Görüntülerde sırtı dönük olan isim HDP Diyarbakır Milletvekili Ziya Pir. Pir ve beraberindekiler Diyarbakır Kaynartepe mahallesinde yaşanan çatışmaların ardından incelemelerde bulunuyordu. Ancak Kaynartepe halkı HDP'lilere istediği cevabı vermedi.
Ben ne yapayım? Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
Ya ne yapayım söyle bana.
Bu halka sahip çık. Gel en azından bu pisliği topla. Bu belediyesi belediye değil. HDP belediyesi değil, HDP değil.
HDP'liler devleti suçlamak istedi ama PKK'lıların teröründen bıkan vatandaşlar asıl suçlunun kim olduğunu anlattı.
Devlet yapıyor. Hep bunlar yapıyor. Hep PKK yapıyor. Burayı devlet yapmamış. Bu bellidir yani. Kim devleti buraya çekmişse o buraya yapmış. Devlet bunu yapmamış. Hayret bir şey. Devlet yapmış. Devlet 50 senedir niye yapmıyor?
Görüyorsunuz değil mi? O acıyı yaşayan insanlar konuşuyor. Böyle batıdan falan akademisyenler, onun bunun çocuğunun canıyla delikanlılık yapanlar değil. Bu işin bedelini ödeyen insanlar. Zaten yoksul acılı bir halktan bahsediyoruz. 90'larda savaş ortamından kaçıp Diyarbakır'a geldiler. Kendilerine bir iş kurdular, yeni bir hayat kurdular. Tam işler yolunda gidiyor derken azıcık çözüm süreciyle huzurla başlarına yastığa koymuşken bunlar çıktılar. Niçin? %13 oy alındı, 100 belediye var. Suriye'de bir devlet kurulacak. Amerika güya arkalarında, Rusya arkalarında. Hükümet de kurulmamış. Biliyorsunuz bir koalisyon çıktı 7 Haziran'da. Koalisyon ihtimali belirdi daha doğrusu. Biz bir Türkiye'yi sallayalım şöyle dediler. Ondan sonra o bölge halkına da zehir ettiler. Görüyorsunuz ortalığı. Tüm Türkiye'yi de zehir ettiler. Polisler, askerler, ölen çocuklar, kadınlar, evinden, yurdundan, işinden olan insanlar. Bakın bunlar maddi boyutunun yanı sıra bir de psikolojik boyutu var. O travmalar var. Gidince de halkın arasına çıkınca da Diyarbakırlı tepkisini yüzlerine karşı koyuyor bunları. Bunu devlet yapmadı, bunu siz yaptınız diyor. Bölge halkı bunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla bu tepkiler arttıkça bu hainler aralarımıza giremeyecekler. Ben bu dili çok kullanmazdım, bu hain terminolojisini, ama artık bunun başka bir tarifi yok.
Türkiye parlamentosunda görev yapacaksınız. Bu halkın ekmeğini yiyeceksiniz. O parlamentonun, kutsal mekanın dokunulmazlığından yararlanacaksınız. Sonra teröristlere destek olacaksınız. Halk tepkisini veriyor. Az önceki görüntüler sadece burada yayınlandı bu arada. Onu da belirteyim size.